Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İnşallah güzel bir haftamız olsun sizin de hepimize. Evet, İkizler Burcu için kapattığım falımı yorumluyor olacağım. Evet, falımıza bakalım. Evet, sevgili ikizler, kafanızda o kadar çok düşünceler, o kadar çok kurduğunuz, yapmak istediğiniz daha doğrusu şeyler var ki o kadar çok, yani bin parçaya bölünmüş gibisiniz böyle sanki. Belki de hani şöyle şu da olabilir, siz birilerinin sorumluluklarını da alıyorsunuz kendi sorumluluğunuz dışında. Atıyorum evlisinizdir, ailenizin sorumluluğunu alıyorsunuz. Bir de hani kendi ailenizin sorumluluğunu alıyorsunuz. Sanki sorumluluğunu alıyorsunuz. Sanki orada da sorunlar var. Yani bir takım şeyleri çözmeye çalışıyorsunuz. Veya dediğim gibi kafanızda o kadar çok şey yapmak istediğiniz şeyler var ki böyle uçsuz bucaksız gibi görünüyor ama tertemiz çıkmış bir takım şeyleri hayata geçirebilirsiniz veya işte bir takım problem yaşayan insanlara işte dediğim gibi ailenizden birilerine yardımcı olabilirsiniz. Elinizde bir miktar bir para geçiyor ama böyle bir kağıt imzalıyorsunuz, öyle geçiyor. Atıyorum iş yerinizden ayrılıyorsunuz ya da çıkarılıyorsunuz, belki de bir kağıt imzalıyorsunuz, işte tazminatınızı alacaksınız. Sanki bir kağıt imzaladıktan sonra bir para geçecek sizin elinize. Böyle bir olayınız var. Sanki İ harfli, ileri bir zamanda İ harfli birinden bir haber alacaksınız. Siz mi birine kancayı takmışsınız, biri mi size bilmiyorum. Yani birisi birine böyle sanki kancayı takmış, yani ne anlamda bilmiyorum. Kötü anlamda olabilir, iyi anlamda olabilir. Yani sanki böyle <clears throat> birini hipnotize etmeye çalışıyor, böyle bir etkilemeye çalışıyor. İşte ya da işte kötü anlamda da olabilir. İşte takmış birine aşağı çekmeye çalışıyor da olabilir. Böyle bir şey siz yaşıyorsunuz. Bununla ilgili dikkat etmeniz gerekiyor. Sanki böyle bir o kişi size böyle karşı dolmuş mu, şişmiş mi artık bu şey de olabilir. Bu kişinin kendi sorunu da olabilir, size takılmış olabilir. Böyle bir durumunuz var. Göz aydını alacaksınız. Sanki böyle üçlü bir zamanda güzel bir göz aydını var size gelecek olan bir şey. Çalışıyorsunuz eğer iş yerinizde 4 kişi oturup bir konuyu konuşacak ve karara bağlayacaksınız veya evinizde bir karar alacaksınız. Sanki sizde de şey böyle taşınma isteği mi var? Taşınma ile ilgili, ev ile ilgili konular gündeminizde olacak bu. Eğer hanenizde konuşuyorsunuz, iş yerinizdeyse eğer işte bir takım pürüzler var, onları halletmeye çalışıyorsunuz. Belki de iş yeriniz de taşınabilir veya kapanabilir, bilmiyorum. İş yeriyle de ilgili bir takım Pürüzler var sanki. Siz zaten eğer çalışan biriyseniz, o iş yerinde çok mutlu değilseniz zaten ayrılma kararı alacaksınız. Bırakıyorsunuz işinizi. Belki de şöyle bir şey, siz ayrılmak istiyordunuz, tesadüf iş yeriniz kapanabilir veya işte ne bileyim o şubesi kapanabilir, işte başka bir yere gönderilebilirsiniz. Siz de onu kabul etmeyeceksiniz sanki. Böyle bir durum var sanki, işle ilgili bir değişim, bir değişiklik çıkmış. Çok uzak bir yolla bir bağlantınız var. Orası ile ilgili merakınız var. Orada olan birini düşünüyorsunuz. Biriyle ilgili bir kafanızda düşünce var yani. Üzüldüğünüz birisi var. Gitmek istiyorsunuz, gidemiyorsunuz belki. Bir şey çıkmış sanki orasıyla ilgili, yolla ilgili. Size devamlı gelecek olan böyle para akışınız var. Bu nedir bilmiyorum. Arka arkaya güzel güzel böyle küçük küçük de olsa paralar geçiyor elinize ve mutlu edecek bunlar sizi. Sanki böyle bir eliniz ferahlayacak, bir şey, yardım, destek de alabilirsiniz veya bir şey krediye başvuruyorsanız onun sonucu gelebilir. Güzel bir parayla ilgili müjdeli haber var. Bebek konuları mı gündeminizde ya da hanenizde bir çocuğunuz varsa onunla ilgili bir sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Sağlıkla ilgili problemi olabilir sanki. Sizin olmayabilir ya da işte haneden olmasa da işte tanıdığınız birinin sanki çocuğun sağlıkla ilgili bir şey var, problemi varmış gibi. Evinizde sanki dedim ya hani bir yerde dört kişi oturmuşlar. Bu iş yeriniz olabilir, evinizde. Sanki böyle evinizde, eğer evinizdeyse bu konuşmalar biraz sıkıntılı bir şeyiniz var evde. Sanki bunalıyor musunuz artık ya da işte ne bileyim yani şöyle bir şey olabilir. İşte oturduğunuz yere yakın birisi oturuyordur, ailenizden biri. Onun sorunları vardır. O gelip size yansıyor olabilir. Yani belki de sizinle ilgili bir şey de olmayabilir bu. Ama sizin hanenize yansıdığı kesin, onu söyleyebilirim. Bu da sizi etkiliyor. Yani sizin huzurunuzu bozan bir şey var ortada.
Bir takım bir şeyle ilgili ama bu da maddi karşılığı olan bir şeyle ilgili sanki bir problem var. Belki siz işte eviniz bekarsınız bir ikizler olarak, işte annenizin babanızın tarafından gelecek bir şey olabilir. Ya da işte eşi evlisiniz, eşinizin tarafından gelecek. Ama bu biraz böyle sıkıntılı bir şey. Yani bir türlü gelemiyor mu, çözüm bulunamıyor mu? Ya da işte birisi diyor ki ben daha fazla bir şey istiyorum falan diyor. Bu tabii size de yansıyor. Bu sizin anneniz ya da babanızla ilgili, belki eşinizle ilgili bir şey. Ve bu sizi de etkiliyor. Bir konuyla ilgili kutlamanız var ama istediğiniz bir şey olacak ya da ne bileyim çocuklarınızın hayatıyla ilgili de olabilir. Sanki hanede bir kutlama var. Bir şeye sevinç yaşayacaksınız. Bir sevinçli bir haber alacaksınız ve bunun kutlamasını yapacaksınız. Belki bu olayla ilgili yani çözülemeyen şeyler var dedim ya. Ailede onlarla ilgili bir güzel sonuç elde edebilirsiniz ama daha %50'si falan böyle hallolmuş sanki bunun, böyle daha biraz zamanı var gibi geldi. T harfi T harfi çıkmış. T harfi birinin ya T harfi birisi bu şeyleri sıkıntı yaratan kişi o ya da T harfi biriyle ilgili veya işte ne bileyim bunun bir takım aksilikleri var ya da kendi hayatında problemler var. Bu size de yansıyor. Dediğim gibi eşiniz olur, ailenizden, anneniz, babanız. Sanki T harfi çıkmış burada. Sanki bir yol yapılmak isteniyor ama çok da istekli gidilen bir yol değil. Ya da yoldan bir sıkıntı mı alınmış ya da siz yol evinize döndüğünüz zaman bir yol yapmış olabilirsiniz. Evinize geldiğiniz zaman bunu öğrenebilirsiniz. Yani yoldan döndükten sonra bunu öğrenebilirsiniz. Yani biraz sıkıntılı gibi haneniz, çözülemeyen bir şeyler var sanki. Yani çok büyük sıkıntılar değil ama işte yani böyle yumak yumak olmuş sanki, böyle birileri bir kişi ilgilendirmediği için böyle bir farklı fikirlerde olan birileri var ya da bir şeye yanaşmayan birileri var sanki. Bir karışıklık çıkmış hanenizde. Umarım bunu çözersiniz ama biraz daha sanki zamanı var. Biraz daha uzuyor bu iş ya da çok uğraşmışsınız. Az kalmış, biraz sabretmeniz gerekiyor. Umarım güzel şeyler çıkar. Bu arada bununla ilgili beşli bir zamanda müjdeli haber alacaksınız. Umarım 5. ay olmaz, daha yakın bir zaman olur eğer bir sıkıntınız varsa. Sağlık olsun ve her şey gönlünüzce olsun sevgili ikizler. Hoşça kalın.